Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik okumaya yeni başlayanlar için klasik kitaplar önermek istiyorum ve bu yüzden de video çekmek istedim. İlk kitabımız Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar. Bu kitap klasik okumaya yeni başlayanlar için okunabilecek bir türde kitap. Ve diğer kitabımız Stefan Zweig'ın Korku kitabı. Bu kitap da güzel. Bu kitabı da önerebilirim. Yeni başlayanlar okuyabilir. Ve bir diğer kitabımız yine Stefan Zweig'den Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bu kitap da güzel. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. Ve bir diğer kitabımız Anton Çehov'un Martı kitabı. Bu kitabı okuduğumda çok beğenmiştim. Çok güzel. Anton Çehov'un kitapları da zaten çok güzel. Anton Çehov'un kitaplarını okuyabilirsiniz yeni başlayanlar için. Ve bir diğer kitabımız Dönüşüm kitabı. Franz Kafka. Bu kitabı da çok beğenmiştim. Bu kitap da çok güzel. Stefan Zweig, Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat. Ve bu kitabı da çok beğenmiştim. Stefan Zweig'ın zaten diğer kitapları da zaten çerezlik türü olduğu için yeni başlayanlar için o, o da iyi bir yazar olduğu için okunabilir bence kitapları. Bu kitabını da çok beğendim. Yine zaten yine Stefan Zweig Satranç kitabı. Bunlar zaten hep bilindik bir eserler. O yüzden ben de beğendiğim için ben de göstermek istemiştim. Ve bir diğer kitabımız Vanya Dayı. Anton Çehov. Anton Çehov da iyi bir yazar. Anton Çehov'un da kitaplarını çok beğeniyorum. Bu da okunabilir. Bunu da öneriyorum. Küçük Prens. Küçük Prens. Bunu okumayan yoktur bence ama ben yine de önermek istedim. Çok beğendiğim bir kitap. Çok güzel ele alınmış. Ve çok mutlu oldum bunu okuyunca. Tekrar okudum. Ve bir diğer kitabımız Pinokyo. Aynı Küçük Prens gibi bu kitabı da çok beğenmiştim. Bu kitabı da tekrar okumak istedim. Bir de modern klasiklerde olduğu için bunu da olmak istedim. Bunu da okuyabilirsiniz bence. Kalın değil o kadar. Yeni başlayanlara bence okunabilir. Ve bir diğer kitabımız, yazarın adını okuyamıyorum kusura bakmayınız. Arayışlar kitabı. Bu kitabı okuduğumda çok beğenmiştim. Kadınlarla alakalı yazıldığı için biraz daha da tabii ilgimi çektiği için bunu da beğendim. Bunu da okuyabilirsiniz. Ve bir diğer kitap aynı yazarın başka bir kitabı Fençika. Bu, bu da okunabilir. Bu da beğendiğim bir kitaptı. Bunu da beğendim. Bunu da okuyabilirsiniz. Ve bir diğer kitap Doktor Ox'un Deneyi. Jules Verne'nin kitabıymış. Bu kitabı da çok beğendim okuduğumda. Bu kitabı da size önermek istedim. Yeni başlayanlar okuyabilir bence. Doğru bir seçim olabilir. Ve bir diğer kitabımız Anton Çehov altıncı Koğuş. Bu kitabı da çok beğenmiştim. Bu kitap da okunabilir. Peyami Safa'nın dokuzuncu Harika Koğuşu'nla aynı türde yazıldığını düşünmüştüm. Yine konuları yine birazcık tabii benziyor. Bu kitabı da çok beğendim. Zaten o kitaptan sonra bu kitabı hemen okumak istemiştim. Aradaki fark ne, ne diye acaba, benziyorlar mı konuları diye. İkisi de çok güzel bir kitap bence.
Ve bir diğer kitabımız Jack London'ın Bir Kuzey Macerası. Bu kitap da çok güzel. Birazcık daha böyle e, ilgi çekici türde yazılan bir kitap bence. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. Bu kitap da çok güzel. Ve bir diğer kitap yine Stefan Zweig'ın Leona'nın Düğün. Leona'nın Düğün. Bu kitap da kısa. Stefan Zweig zaten kitapları kısa olduğu için bu kitabı da okuyabilirsiniz. Ben bu kitabı da çok beğenmiştim. Yine Jules Verne'nin Buzullar Arasındaki Bir Kış. Bu kitabın tasarımı da ilgimi çektiği için almıştım. Bu kitabı da beğendim. Bu kitabı da önerebilirim size. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. Buzullar Arasında Bir Kış. Ve diğer bir kitabımız Şemsettin Sami'nin Taşuk Talat Fitnat. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. Bu kitabın bu kitabı da beğendim. Biraz çevirisi şey olabilir ama belki biraz klasik okumaya başladıktan sonra da bunu okuyabilirsiniz. Bu kitap da çok güzel. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz teşekkür ederim.